Merhabalar, bugün konumuz radyatör suyu temizleme. Motor suyu nasıl temizlenir? Detaylı olarak araç üzerinde bir video hazırladık. Tüm aşamalarını gösterdiğimiz ve bu videomuzda en basit yöntemi tercih ettik. Araca hava yaptırma ihtimaliniz yok gibi bir şey. Araçtan, mekanikten, bakımdan hiç anlamayan araç sahipleri bile çok rahatlıkla basitçe 10 dakikada bu işlemi yapabilirler. Hazırsanız videomuza geçelim.
Merhabalar, bugün radyatör suyu, yani motorun iç suyu nasıl temizlenir bundan bahsedeceğiz. Bunu yaptırırken araca hava yaptırmadan herkesin evde kapısının önünde yapabileceği şekliyle anlatacağız. Öncelikle işleme başlamadan önce radyatörünüzün üstünden bir hortum genleşme kabına geri dönecektir. Bu her araçta vardır. Radyatörünüzün üstünden çıkan bu hortumu takip edin ve genleşme kabına girdiği yerdeki bağlantıyı ayırın. Bu klip şeklinde de olabilir, bir kelepçe, bir vidalı kelepçe şeklinde de olabilir. Bunu ayırın. Bunu ayırdıktan sonra genleşme kabınızın kapağını açın. Buradan içeriye mümkünse saf su, yani akü suyu ya da ütü suyu dediğimiz mümkünse saf su ekleyerek aracı rolantide sürekli çalıştıracağız. Biz rolantide çalıştırırken şu uçtan da sürekli su çıkacak. Buradan çıkan su tertemiz akmaya başladığı zaman antifriz koymaya başlayacağız. 3 litre antifrizi koyduğumuz zaman da bunu tekrar kapatacağız. Hem antifrizimiz eksilmemiş olacak hem de radyatörün suyu, motorun suyu değiştirilmiş ve temizlenmiş olacak. İşleme geçelim.
Burada araya girmek istiyorum. Radyatör suyunu temizlediğimiz su, ben orada malum tam kapanmadayız. İnternetten sipariş ettiğim saf su gelmediği için normal çeşme suyu kullandım. Ama size tavsiyem bu değil. Radyatör suyunu değiştirirken önerilen şey saf su kullanmaktır. Piyasada akü suyu ya da ütü suyu olarak da geçer. Bu suyun özelliği şu, içinde çeşme suyunda bulunan çoğu kimyasal yok. Bu sebeple de soğutma sisteminin daha uzun ömürlü olmasını, radyatörünüzün, termostatınızın, devir pompanızın paslanmasının önlenmesine yardımcı oluyor. Bu yüzden eğer mümkünse kullanabilirseniz saf su kullanmanızı tavsiye ederiz. Normal su kullanırsanız ne olur? Bir şey olmayacaktır. Öyle illaki saf su diye bir şey yok. Yalnız saf su kullanmanız çok daha faydalı ve çok daha iyi olacaktır. Eğer mümkünse bu işlemi yapmadan önce 3 litre antifriz ve 10 litreye yakın hem sistemi temizlemek hem sistemin içinde bulunması açısından 10 litreye yakın da saf suya ihtiyacınız var diyebiliriz. Videomuza devam edelim.
Öncelikle arabayı ilk çalıştırdığınızda rolantide buradan su çıkmayacaktır. Bir şey yanlış yapmadınız, panik yapmaya gerek yok çünkü termostat kapalı. Termostat kapalı olduğu için de radyatörün suyu değişmiyor. Hep aynı radyatörün içerisindeki su, yani devir daim sadece motor içerisinde oluyor. Bu yüzden buradan su çıkışı görmezsiniz. Aracı ilk çalıştırdığınızda araç harareti 70-80 derecenin üzerine çıktığı zaman motor içindeki devir daimle buradan su çıkışını görebilirsiniz. Bu şekilde sürekli akıyor. Çıkan buharı görüyorsunuzdur. Sıcak su. Sürekli de burayı ekleme yapıyoruz. Sürekli buradan su çıkıyor. Şöyle gösterelim. Sürekli burayı ekliyoruz. Sürekli buradan su çıkıyor. Bu şekilde bu suyu beyaz akana kadar devam ediyoruz. Sonra beyaz akmaya başlayınca antifrizimizi ekliyoruz ve mavi akmaya başlayana kadar da antifriz ekliyoruz. Sonrasında sistemi kapatıyoruz. Her yer antifriz oldu. Siz böyle çalışmayın. Şu hortumun ucuna bir bidon koyun, etrafı kirletmeyin. Benim yaptığımı yapmayın, öyle söyleyebilirim. Şimdi su eklemeyi bırakıyoruz. Araca antifriz ekleyerek devam ediyoruz. Yine burası biz antifriz eklerken 3 litre antifrizin genleşme kabının 3 litre antifriz alması için yine bu hortum dışarıda açıkta olacak.
Akan suyu gösterelim, tertemiz.
Araca antifriz koymayla alakalı da şu uyarıda bulunmak istiyorum. Çoğu araç kullanıcısı motor suyunun komple antifriz olması gerektiğini zannedebiliyor. Böyle olmasının daha sağlıklı olduğunu düşünebiliyor. Araç üreticilerinin önerileri ve genel geçer makalelerde, tüm bilgilerde önerilen şudur: %50'ye %50 kullanılması yönündedir. %100 su kullanımı, %100 antifriz kullanımı ikisi de aynı derecede önerilmez. O yüzden motor soğutma suyunuzun içine %100 antifrizle doldurmayın. 50'ye 50 kafidir. Antifrizinizi ne derece alma konusuna değinecek olursak piyasada eksi 20, eksi 30 dereceden eksi 60, eksi 67 dereceye kadar antifriz bulmak mümkün. Antifriz seçimi yaparken bu eksi derecelerden bulunduğunuz ile göre tercih yapabilirsiniz. Şöyle örnek verelim. Antalya'da yaşıyorsanız eksi 30 derece bir antifriz, eksi 25 derece bir antifriz bile işinizi görecektir. Antalya'nın gördüğü en yüksek, en düşük sıcaklık tahminim, Antalya'da yaşamıyorum ama eksi 5'tir, eksi 3'tür diye tahmin ediyorum. Bu da sizin eksi 67 derece antifrizle eksi 30 derece antifriz arasında çok bir fark yaşamamanız anlamına geliyor. Yalnız siz İç Anadolu bölgesinde yaşıyorsanız bu derece sizin için yetersiz olabilir. Çünkü İç Anadolu bölgesinde eksi 20 dereceleri gören soğuklar görülebiliyor. İç Anadolu bölgesinde yaşıyorsanız eksi 40, eksi 45 derece gibi antifrizlere yönelmenizde fayda var. Tabii daha soğuk iklim için bunun daha üstü geçerli olacaktır. Örneğin Erzurum'da, Kars'ta, Doğu Anadolu'nun çok aşırı soğuk bölgelerinde yaşıyorsanız antifriz derecenizi seçerken çok yüksek donma dereceli antifrizleri seçmeniz çok daha faydalı olacaktır. Eksi 57, eksi 60 derece gibi antifriz, hatta 3 litre yerine 4 litre antifriz kullanmanız Faydalı olacaktır. Şehrinizde görülen en uç sıcaklık -30 ise aracınızda -40 derecelik bir antifrizin bulunması önerilir. Bir 10 derecelik de güvenlik payı olarak düşünebilirsiniz. İç Anadolu bölgesindeyseniz -20 derece maksimum soğukluk, sizin maksimum alacağınız değer -30 donma dereceli bir antifriz karışımı olması gerekir. Bu karışımı da kendiniz aldığınız antifrizin üzerinde yazan derecelerden kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Motorunuzun içindeki pasın ve kirin temizlenmesinde bu yöntem %50 etkilidir diyebiliriz. %100 etkili değildir. Çünkü hala içerisinde kalıntı derecesinde pas, kir olacaktır. Bir kez değiştirdikten sonra tekrar bir hafta 10 gün sonra biraz paslanma görülmesi bu işlemden sonra olabilir. %100 temizlenme için motorun silindir kapağının sökülmesi gerekir. Yani motor bloğunun su kanallarının %100 temizlenmesi için silindir kapağının sökülüp içerisinin kimyasallarla temizlenmesi, radyatörünüzün dışarı alınarak içinin kimyasallarla temizlenmesi, daha sonra içerisine soğutma sıvısının doldurulması gerekir. Bu yöntemle %100 temizlik sağlanır. Değiştirilen, temizlenen su tekrar pislenmez. Yalnız bu bizim yaptığımız yöntemle su tekrar tekrar pislenebilir. Eğer tam anlamıyla bir temizlik yapmak isterseniz bu işlemi belli aralıklarla ortalama 2 hafta 3 haftada bir motorun suyu sürekli devir daim ederek 2-3 haftada bir tekrarlamanız içerisindeki pisliğin tamamıyla atılmasında faydalı olacaktır. Ama hem size maddi olarak bir yük hem de iş gücü olarak bir yük getirecektir. Bu tarz çok detaylı temizlik girmek istiyorsanız silindir kapağını söktürerek motor bloğu ve motor su kanallarının temizliğini öneririz. Ama bu yaptığımız işlem bile sizi birkaç yıl antifrizinizin temiz kalmasını sağlayacak, motor bloğu içerisindeki çoğu kir, pas ve oksitlenmenin önüne geçecektir. Dışarıdan yapılan hiçbir uygulamanın %100 temizlik diye bir şey yok. Genleşme kabında gördünüz. Ne yaparsanız yapın dışarıdan söküp dışarıda temizlememize rağmen %100 içinin temizlenmesi söz konusu olmuyor. Bu yüzden bu yaptığımız işlemler %100 temizlik değildir. Bunu özellikle belirtmek istiyoruz. Bu işlemin peki faydası ne? Hem antifrizinizi değiştirmiş ve soğutma sistemi sıvınızı yenilemiş oluyorsunuz. Birinci artısı bu. İçerisindeki su tamamen değişmiş oluyor ve kirin, pasın ve suyu içerisinde bulunan oksitlenmenin dışarı atılmasına fayda sağlıyor. Ama dediğimiz gibi %100 temizlenme bu yöntemle sağlanamayacaktır diyebiliriz. Harici olarak aklınıza takılanlar olursa hem bu işlem özelinde hem araçta yaşadığınız genel olarak arızalarla alakalı bizlere her zaman sorular sorabilirsiniz. Soru sormak için aşağıda bulunan yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular öncelikli cevaplanıyor. Hem bizlere destek olmak hem hızlı yanıtlar almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.